Boğa burcu, Mayıs ayında seni neler bekliyor, hangi olumlamayı yapmalısın? Bu ay senin ayın. Boğa, Güneş burcunda parlıyor ve seni kendi merkezine daha da yaklaştırıyor. İç sesin hiç olmadığı kadar net ve evren sana adeta kendin ol diyor. Hayatın içinde yavaşlamaya, hissetmeye ve gerçekten değer verdiğin şeylerle derinleşmeye ihtiyacın var. Maddi konular, güven duygusu ve ilişkiler gündeminde olabilir. Sana hizmet etmeyen her şeyden nazikçe uzaklaşma zamanındasın. Bazen konfor alanı sandığın şeyler seni geride tutar. Cesurca bırakmayı seçtiğinde yerine daha güzeli gelecektir. Mayıs mesajın: güvende hissetmek, önce kendinle kurduğun bağda saklı. Boğa burcu olumlaması. Ben kendi değerimi biliyor ve sevgiyle yaşamıma yön veriyorum. Hak ettiğim bolluğa ve huzura kalbimi açıyorum.